Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben İlker. Bu videomuzda bir para kasma yöntemimiz var. Onu göstereceğim sizlere. Şimdi bu göstereceğim yöntemi belki envanteri açınca tahmin etmiş olabilirsiniz malzemelerden. Kanalda birçok farklı, YouTube'da daha doğrusu bunun birçok farklı örneği var. Tabii benim kanalımda yoktu. Ben bunu nasıl yapıyorum, nasıl para kazanıyorum, bu malzemeleri nereden elde ediyorum bilgisini vermek istedim. Bir iki farklı aşamamız olacak. Aşama aşama farklı materyallerden farklı paralar kazanacağız. Ama ilk önce bize gerekli olan materyal metal çözücü. Metal çözücü için malzemelerimiz şunlar. Hemen bir üretmeye başlayalım ilk önce. Bir tane berrak reaktif, 3 tane erimiş demir, 4 tane kabataş, 2 tane vahşet izi. Hemen başlatalım şunu. Aynen, metal çözücü üretmeye başladık şu an. Bizim için gerekli olan materyal metal çözücü. Bunu üretmek çok karlı değil. Çok az para kazandırıyor ama malzemeleri bende var. Hani kendim üretmek istiyorum. Ayrıca kimya leveli de artmış oluyor bir yandan. Şimdi bizim buradaki amacımız bu işteki para kazanacağımız yöntem nedir? Ona geçmeden önce malzemelere bir bakalım. Berrak reaktif, artık bunu söylemeye gerek yoktur diye düşünüyorum. Çok basit üretilen bir kimya malzemesi. Erimiş demir. Demiri erittiğiniz zaman geliyor. Demiri zaten işçiler nodlardan topluyor ya da gidip merkez pazardan demir alıp eritebilirsiniz veya direkt erimiş demiri de merkez pazardan alabilirsiniz. Kabataş, oyunda Seyyah Cenneti diye bir bölge var. Orada taş toplaması yapıyoruz. Oradan da kabataş elde ediyoruz. Bunun zaten kanalda bir videosu var hiç bilmeyenler için. Seyyah Cenneti videomu izleyip oradan bakabilirler. Toplama ile alakalı detayları öğrenebilirler. Bizim burada 3. 4. malzememiz de vahşet izi. Şimdi vahşet izini birçok farklı yolla elde edebiliyoruz. Benim iz elde etme yöntemlerimi zaten birçok videomda söylemiştim. Çünkü kimyada iz baki abi. Her zaman lazım bize. Peki biz bu izi nasıl elde ettik? O noktaya bir değinelim. Şöyle, pazardan satın alabilirsiniz. Fiyatı şu aralar düşüyor. İnce ince düşüyor. Minden sipariş ata ata stoklayabilirsiniz. Ya da herhangi bir kimya teslimatı verirseniz size verilen bir nişan var. Bunu artık biliyorsunuz diye tahmin ediyorum ama yeni gelen izleyici olursa bilsin istiyorum. Şu kimya teslimat nişanını alınca bakın 50 tane nişana İmparatorluk iz malzemesi kutusu veriyor. Bunu gidip takaslayıp 50 nişan karşılığında iz elde edebilirsiniz ya da bunu nodlardan toplayabilirsiniz. Launch üzerinde yazıyor zaten. Launch çiftliği harabelerindeki kazı nodundan işçi bağlayarak elde edebilirsiniz. Tabi bunlar az gelecektir. Slottan da düşüyor. Ork ve Kızılkurt ruhundan düşüyor. Kızılkurt'tan düşüyor. Oradan da elde edebilirsiniz ama merkez pazardan satın almanız gerekecek. Çünkü onların hiçbiri size gerekli materyal miktarı ulaştırmaz. En azından kısa vadede.
Peki biz bu ürünü şu an burada üretiyoruz. Bundan çok para kazanıyor muyuz? Hayır, çok para kazanmıyoruz. Şöyle onu da göstereyim hemen. Bakın burası BDOlytics sitesi. Buradan metal çözücüye tıkladığınız zaman gerekli malzemeleri gösterdi. Analize tıklayın. Saatlik karı 29M. Biz bunu zaten kar elde etmek için üretmiyoruz. Çünkü bize metal çözücü lazım. Biz metal çözücüyle yapacağımız farklı bir şeyden kar edeceğiz. Farklı birkaç şeyden. Onları da göstereceğim. Şimdi ilk önce metal çözücümüz üretilsin. Ben üretim bittiğinde hemen diğer malzemeleri de geçmiş bulunacağım. Arkadaşlar şimdi kimya ile işimizi bitirdik. Metal çözücülerimizi ürettik. Şu an bunlardan nasıl para edeceğimiz noktasına geldik. Şöyle, ben de saf platinum üretmek için platinum biriktiriyordum. Bunun yanında opallerim vardı, kaba opallerim. Onları parlak opale dönüştürdüm. Bir de biraz vanadyum külçem vardı. Biraz hani ben normalde bunları biraz daha stokladıktan sonra yapıyorum ama biraz da siz görün istiyorum. Bunlardan nasıl para kazanıyorum? O yüzden buraya böyle şey yaptım. Hepsini göstermek istedim. Şöyle platinumu koyduk, metal çözücüyü koyduk. Toplu işlemeye bastık. Şimdi burada bizden metal çözücü alacak. Bunun karşılığında platinum külçeyi de alacak ve bize saf platinum kristali verecek. Biz de bunları pazara satacağız veya ihtiyacımız olan durumlarda kullanacağız. Buradaki amacımız da tabii ki bunlardan para kazanmak. Bunlar şu an piyasadaki en değerli kristaller. Saf platinum kristali çok değerli bu arada. Merkez pazarda gösterelim hemen. Bakın 2.5M Max'ta sürekli çoktur. Yani bu satılır. Bunu satamayacağınız bir durum yok. 2.7M'e koyun, kesin satarsınız. Çok değerli. Bunun yanında ay ışığı opal. O elimizdeki parlak opalden ay ışığı yazalım bir ay ışığı opal yapacağız. Aynen bak, bu da bayağı pahalıdır. 2.5M civarlarında seyrediyor. Bundan sonra da saf vanadyum yapacaktık. Biz saf vanadyumu satmayacağım bu arada. Manos takı yaparken kullanılıyor. Yüzükte, küpede kullanılıyor. Ben onu satmıyorum o yüzden. Bir de bunun yanına şöyle bir ayrıntımız var. Bir dakikanızı alacağım hemen şuraya bir. BDOlytics'ten açılı dursun BDOlytics. Biz buradan saf metal çözücüyle bu üçünü ürettikten sonra bir de kolay bir tane daha ürettiğimiz var. O kolayı da göstermek istiyorum sizlere. Kolaydan kastım şu. Zaten buradan işlemin ne anlamı şu isimli. Buradan size işlemin mantığını göstereceğim. Burada işleme var zaten, biliyorsunuzdur. BDOlytics bu arada kimya ve işleme, aşçılık yapan bir adamın kesinlikle elinin altında olması gereken, sürekli kullanması gereken bir site. Çünkü gerçekten çok avantajlı. Hemen bir bakalım. Oyun çöktü sanırım.
O arkada çöke dursun. Biz de burada bakalım. Evet, saf platinumlar gitmiş. Bir miktarını üretmiş. Çünkü kalanını da yapsın. Yaparken bir bakalım. Saf platinum 2.5M 413 tane gelmiş. Yani 800'den 900'den civarı bir para var şu an burada saf platinumda. Bakın çok tatlı para. Gerçekten çok tatlı para. İnanılmaz tatlı ve inanılmaz güzel bir para. Bu gitti abi. Bunu bilgisayar gece boyu açıktı. Sabah restart atmadan başlattım. O yüzden biraz yavaş şu an. Bir bakalım, inşallah videoyu alıyordur ha. Videoyu alıyor. Güzel en azından. O açılı dursun. Açılabilirse tabii kapanmış. Güzel. Kapandıysa bir daha açabiliriz şöyle. Bakın açılırken de şunu göstereyim. Benim görüyorsunuz zaten. Nerede abi? Heh. Bak benim burada çok güzel bir Excel sayfam var. Ya bunu zaten paylaşmıştım Discord kanalımızda. Oraya gidip tekrar oradan alabilirsiniz bu tabloyu. Burada yaptığım iksirleri, ürettiğim iksirlerin ne işe yaradığını, hangi malzemeler olduğunu, kaç üretim yapabildiğim noktasında bir tablo oluşturmuştum. Çok da faydalı. Onu da iletmiş olayım tekrardan. Şimdi buradan da biraz saf platinum gelecek. Ya gerçekten pazar fiyatı çok yüksek. Peki şunları da iletmiş olayım madem buradayken. Metal çözücüyü nasıl üreteceğimizi iletmiştim. Saf platinum kristalini üretmek için gerekli olan platinumu nereden bulacağımıza değinelim şu site açılırken. Abi saf platinum kristali için platinumu Omarlan mağarasından toplayabilirsiniz işçilerinize. Ömerlan mağarası nodunu göstereyim hemen. Bu Ferid'in olduğu nod var ya. Biliyorsunuzdur. Bilgisayar da aşırı yavaşmış ya. Keşke restart atıp gelseydim. Çöküp çöküp duruyor ekran. Neyse. 2-3 gündür kapı açık. Şu an yanıyor. O yüzden bir tık sıkıntı. Bakın burası Omarlan mağarasında platinum çıkar. Buradan toplayabilirsiniz. Şuradan çıkıyor mu da hatırlamıyorum ama bir bakalım. Aynen, terk edilmiş demir madeni ve Omarlan mağarasından işçilere platinum toplatabiliyorsunuz. Onun yanında burada seyyah cennetinde zaten taş toplarken platinum da az az gelir. Taş toplarken kaba taşlar lazım olacak zaten size metal çözücü yapmak için. Burada hem kaba taş toplayıp hem de platinum kasmış oluyorsunuz geldiğinizde. Bayağı faydalı yani orası. Onu iletmiş olayım tekrardan. Bir bakalım, platinumlarımız oldu sanırım. Aynen öyle olmuş. 2 tane kalmış. 2 M ediyormuş. At çöpe gitsin, bununla uğraşılmaz. 791 tane var. Burası da ortalama olarak 1.5B'den fazla para ediyor. Şimdi aynı şekilde parlak opali alıyoruz. Metal çözücüyle tekrardan işlemesine devam ediyoruz. Site açıldıysa onu da göstermek istiyorum size. Neyse bu sefer açıldı herhalde, bakalım. Şunu kapat. Şuradan tıkla.
Aynen öyle. Şimdi işlemeye tıklıyorsunuz burada. Yaşam becerileri işlemeye tıklıyorsunuz. Bakın buraya saat kazanç olarak işlemeler geliyor. Bakın saf mitril çok zor. Saf mitril külçeyi bulmanız da üretmeniz de çok zor. Notlardan çok az geliyor. Elle toplayacak çok az yer var. Bunu geçin. Konsantre zaten biliyorsunuzdur. Ay ışığı parlak opal. Ay ışığı opal yani. Şu an bakın bunlar üretiyoruz. Ay ışığı opal, parlak opalden, parlak opalde kaba opalden üretiliyor. Üzerine tıklayıp zaten görüntüleyebilirsiniz işleyişi. Kaba opal, işlenmiş opal, parlak opal, metal çözücüyü bir ver, sonra ay ışığı opal yapmış oluyorsun. Saat kazancı 2.5B'dir ama tabii ki siz bunu bu kadar kaba opal bulamazsınız. Çok zor bulunuyor. Pazara atılmıyor. İşçiler topluyor. Peki işçiler kaba opali nasıl topluyor? Şöyle topluyor. Size bir tane videomda iletmiştim. Bir madencinin kesesi miydi? Neydi o? Bakalım bir daha. Bakın bir madencinin kesesi. Bunun içerisinden kaba opal çıkıyor abi. Bunun içerisinden kaba opal çıkıyor. Bunları biriktirin. Hızlı birikir. Biriktirip biriktirip açın. Çok güzel kaba opal çıkıyor içerisinden. Bakın buradan da 405 tane geldi. Tanesi 2M'den. 800M de burada var. Koyduk cevabı. Şu bir taneyi salla gitsin. Envanterde boşluk yapmasın. Bir de vanadyumumuz var. Bunu da metal çözücü üretimine başlıyoruz. Bakın burada zaten ay ışığı opal biz üretiyoruz. En güzel para verenlerden. Saf platinyum kristali onu da üretiyoruz. En güzel para verenlerden. Sonrası bakın saf demir. Şimdi burada size gösteriyorum ama bu meta sürekli değişir. Siz metal çözücü ile üreteceğiniz materyalin üretime göre tabii ki bu biliyorsunuz birazcık life yapmak da biraz ticaret yapmak gibidir. Pazarda talep varsa arz edersin. Talep yoksa arz etmezsin çünkü fiyatı düşük olur. BDOLytics'e giriyorsunuz, işlemeye tıklıyorsunuz. Buradan en karlı olanlara bakıyorsunuz. Şu an saf demir kristali para ediyormuş ki demir külçe zaten bedava. İşçileriniz binlerce demir toplamıştır. İşleyin onu, külçe yapın. Metal çözücüyle saf demir kristali yapın. Bakın bunun saatlik kazancı çok iyi bu arada. 1.6B tabi üretim maliyeti 904M. Siz burada demir külçeyi paradan saymayın. Onu geçin. Metal çözücü için tabi para harcamış oluyorsunuz. Pazardan alsanız bu arada daha karlıymış. Bakın metal çözücü üretmektense pazardan alabilirsiniz. Ama benim elimde çok malzemesi vardı. Ben bir yandan da kimya levelim kasılsın diye pazardan almıyorum. Kendim elimle üretiyorum. Şunu da yapsın hemen. Bunun dışında kontrol ettiğimizde saf demirden sonra yapabileceğimiz herhangi bir var mı? Parlak opali yapmıyoruz. Onu işlemiyoruz. Başka yok mesela. Civit lacivert taş. Bakın bunu da yapabiliriz belki. Bakalım bir. Ne diyor bizden? Göz alıcı lacivert taş ve mücevher parlatıcı istiyormuş. Göz alıcı lacivert taş yine bir madencinin kesesinden çıkıyor. Mücevher parlatıcının tarifi burada. Bende var zaten. Saat kazancı da iyiymiş bunun. Ben bundan yaparım da hatta biraz.
Buradan göz açıcı taşları da yapabilirsiniz. Dediğim gibi metal çözücü üretip pazara satmak bile şu an karlı değil de ara ara karlı oluyor. Vahşeti çok pahalı olduğu için. Bu şekilde gelir elde edebiliyorsunuz. Şunu da işlesin. Şuranın kaç para ettiğine bakacağım. Boş bir depoya atıp parasını görüntülemek istiyorum. Ortalama bir rakam çıksın ortaya. Şu siteyi kesinlikle çok verimli ve aktif olarak kullanın. Sadece işleme için değil, kimya için de burada bayağı güzel şeyler var. Toplama ile alakalı da bilgiler veriyor sizlere. İşte saatlik akçaağaç toplama, şunu toplama, bunu toplama, Kanada geyiği toplama. En çok saatlik kazanç verimi buradan yapabilirsiniz. Enerji boşaltım süresi gibi bir sürü güzel detaylar var içerisinde. Burayı kesinlikle kullanın abi. Güzel iksirlerin, para eden iksirlerin önünde olarak sıralıyor burada. Güzel bir şekilde bakın. Evet, üretim bitti. Şimdi hemen boş bir depo bulayım. Bende de çok zor bulunur da boş depo. Bir bakalım, bulabiliriz belki. Şuraya koyayım ya, 7'den varmış zaten. 405 tane bundan. 800'den bu geldi. 1.2V oldu. 2.8V. 8'e mi çık? 2.8V abi bakın. Müthiş para. Koyuyorsun cebine. Ben burada bir tane benim Olivia depom var. Buraya biriktiriyorum böyle güzel malzemelerimi. Burada duruyor. Şimdi bir de size hazır videodayken bunun demir külçesini yapayım. Ben de bayağı bir demir külçe biriktirmiştim. Şöyle alayım onları envanterime. Öylesine işleme yaparken biriken demir külçelerimden bir metal çözücü yapalım. Saf demir kristali yapalım. Bu da zaten karlı olduğunu işleme BDO Lytics'ten görmüştük. Bir bakalım, yapalım hemen. Evet arkadaşlar, bunu da yaptım. 1297 tane saf demir kristali geldi. 2000 tane demir külçe kullandım. Metal çözücüm hala bol bol var. Bakalım bu ne kadar ediyor. Bunu da boş bir depoya atalım. 6M varmış. Atalım şuraya. 900M para abi. Bunu da koyduk cebimize şu şekilde. Olivia depoma sallıyorum ki daha yapacağım bundan. Bakın daha burada 5000 tane metal çözücüm var. Daha dünya kadar demir yapacağım. Ama tabii bunu videoda yapmak istemiyorum şu an. Çünkü saatler sürer. Ben demiri eriteceğim. Külçeyi çevireceğim. Sonra saf demir kristali yapacağım metal çözücüyle birlikte. Buraya Olivia depoma onu da stackleyeceğim. Burada biriktireceğim. İleride duruma göre, piyasa fiyatlarına göre satış yapıyorum ben. Burada şimdi arkadaşlar soruyor olabilirsiniz. Ya adam sen biriktirmişsin bu kadar malzemeyi, niye satmıyorsun? Benim bir fantazim var. Aldığım ürün max fiyata geldiğinde satarım. Cinnet iksirim mesela, bakın cinnet iksirim var. Üretebilecek kapasite de var. Altyapı da var. Ama satmıyorum. Bakın pazara niye satmıyorum? Çünkü şu anki fiyatı 2.9M civarında. Bunu biliyorum daha önce 4M'lere çıktığını. 10.000 tane 1000 tane versem bundan 1000 tanesi şu an 3B yapıyor. Ben 4B almak istiyorum. 1000 tane yok çünkü elimde. 10.000 tane üretecek kadar cinnet özü altyapım var. Yani 40B alabilecekken niye 30B alayım? O yüzden bekletirim abi ben. Piyasa fiyatı artınca ürünleri satarım. BDO dediğim gibi zaten daha önce birçok defa söylemiştim. Piyasa oyunu biraz da. Tamam biz merkez pazar fiyatlarını kontrol edemiyoruz. Belki biraz edebiliyoruz ama İstediğimiz rakamlara gelmiyor veya yükselmiyor. Taban ve tavan rakam var. Bunu görüyoruz. Buna göre hareket etmek zorundayız. Ama bunu da iyi kullanalım en azından. Yani oyun bize tamamen dememiş ki bir ürünün fiyatını sadece şu olacak diye. Bize bir aralık vermiş. Bu aralıkta kafayı kullanma fırsatımız da var. Ben o yüzden fiyatlar yükseldiğinde satış yaparım. Cennet iksirinin şu an bence bunda kârdayım bu arada. Bir tanesinin üretim maliyeti benim şu an 1.6M, satış fiyatım 2.9M. Her türlü kârdayım. Çok çok kârdayım. Ama ben daha çok kâr istiyorum. O yüzden bekletme taraftarıyım. Ben bekletmeyi severim o yüzden. Aynı şekilde saf demirdir, saf platinumdur. Hepsi max fiyatları gördüğünde satışını yapıyorum. Size de bunu tavsiye ederim. Çünkü emek veriyorsunuz. Verdiğiniz emekte bir değeri olsun isterim arkadaşlar. Kendi ürettiğiniz ürünü max fiyatlarda satın. Acele etmeyin para kazanacağım, para alacağım diye. BDO bir maraton. İstediğiniz kadar 30 beli, 20 beli itemi satın. Bu oyunda şu an full 800 gear score insanlar var. Yani onlara yetişmek için koşmaya çalışmayın. Çünkü yetişemezsiniz. Her gün belli bir hızda yürümek önemli. İstikrar önemli. Ben de siz de bu istikrarı kafanızda oturtmanızı tavsiye ederim. Ben bayağı bir erimiş demirim vardı. Bunlardan yapmaya başlayayım demir külçe. Onlardan da üretimleri yapıp pazara satarım. Hepinize videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi BDO Litiks'i bol bol kullanın. Burayı çok aktif kullanın. İşinize yarayacak olan burada saat kazanç olarak en yüksek kazancı sağlayacağınız iksir olur, işte maden olur. Bunları buradan yapın. Yolunuzu bulun, paranızı kazanın. Hepinize iyi günler diliyorum. Bir kanala abone olabilirsiniz. Videomu da beğendiyseniz bir beğeni atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kolay gelsin. İyi günler.